Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle abone sayınızı nasıl çoğaltabileceğinizi ve beğeni sayınızı nasıl çoğaltabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> telefondan Chrome'a girdiğinizde arama kısmına YouTube, evet, YouTube kazan yazıyorsunuz arkadaşlar. Kazan. YouTube'e kazan yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan direkt size ekranı açıyor. Yani hiçbir yere tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Evet arkadaşlar. Ondan sonra alta indiğinizde giriş yap diyor ve şimdi ücretsiz kayıt ol diyor. Arkadaşlar ben şu an bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu çekmeden önce ben YouTube kazan hesabımı açmıştım. Siz de buradan şimdi ücretsiz kaydola basarak oradan kaydolabilirsiniz. Ya da giriş yapa basınca altta gördüğünüz gibi ya da kayıt ol yazıyor. Oraya basıp da yapabilirsiniz. Arkadaşlar <clears throat> ben şimdi girip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim ve gördüğünüz gibi de kullanıcı adımı ve şifremi girdim. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi girdikten sonra giriş yapa tıklıyorsunuz. Ve giriş yapıyor arkadaşlar. İlk giriş yaptığınızda, ilk üye olduğunuzda size ücretsiz 300 puan veriyor ve ücretsiz 1 TL bakiye veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi buraları görüyorsunuz. Buralarla sizin hiçbir ilginiz yok. Gördüğünüz gibi bakın şurada 3 çizgi var alt alta. Oraya basıyorsunuz. Burada ana sayfa, içerik ekle, puan kazan bölümü, blog, oyunlar, hesap işlemleri. Bunlar var arkadaşlar. Siz buradan içerik ekle diyorsunuz arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, içerik ekleye basmıyordunuz. Puan kazanma bölümü diyorsunuz arkadaşlar. İçerik ekleye basmıyorsunuz kesinlikle. Sonra gördüğünüz gibi Twitter retweet, Twitter takip et, Facebook sayfa beğen, YouTube izlenme, YouTube beğen, YouTube abone. Bunlar var arkadaşlar. YouTube abonenizi çoğaltmak istiyorsanız YouTube aboneye basıyorsunuz. Ben şimdi YouTube aboneye bastım. Gördüğünüz gibi burada böyle şeyler var. Arkadaşlar bakın burada şey var. Just Animals. Bu YouTube'daki bir kanal. Burada bir sürü YouTube kanalı var. Siz bu YouTube kanallarına abone oluyorsunuz. Sonra bakın üstte ödül 25 puan diyor, 20 puan diyor. Siz bunlara abone olduğunuzda size 25 puan ödül geliyor. 20 puan ödül geliyor. Sonra bu ödülleri topladıktan sonra bu ödülleri puana çevirerek o puanlarla abone sayınızı arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an böyle abone ol dediğimde YouTube'u açıyor. Gördüğünüz gibi YouTube'u açıyor. Sonra buradan abone ol tuşu var gördüğünüz gibi. Oraya basıyorsunuz. Abone oldu dedi. Zil de açayım. Ne olur ne olmaz.
Olmuyor arkadaşlar. Bu işlem çocuklara özel devre dışıdır diyor. Sonra buradan çıkıyoruz yeniden. Chrome'a giriyoruz. YouTube bu kullanıcıya abone olmadığınızı söylüyor. Mobil site kullanıyorsanız YouTube uygulamanızı devre dışı bırakmalısınız. Arkadaşlar ben de böyle diyor. Normalde böyle bir şey demiyordu. Şu an bir sorun var galiba. Ama sizde böyle bir şey olmayacaktır kesinlikle. Sizde böyle bir şey olmayacaktır. Abone ol dediğinizde abone olacaktır arkadaşlar. Abone olduktan sonra bu da gitmiyor galiba. Evet, gitmiyor, kaldı orada. Abone olduktan sonra yeniden gördüğünüz gibi bu çarpı işaretine basıyorum, gitmiyor. Gördüğünüz gibi yine 3 çizgiye basıyorsunuz. Ondan sonra oradan yine puan kazanma bölümü diyorsunuz. Ana sayfa diyorsunuz. Pardon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada puanınız yükseliyor. Mesela daha demin gördüğünüz kanallara abone oluyorsunuz. Ya 20 ya da 25 puan geliyor. Ben şu an abone olamadım. Bende bir sorun var. Normalde abone oluyordu. O puanlar arkadaşlar bu 300 puanın üstüne ekleniyor. Üstüne ekleniyor. Tabii ben burayı pek kullanmıyorum. Zaten ben abone sayımı kendim normal olarak arttırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi içerik ekleye basıyorsunuz. Seçin diyor. Erişim reddedildi. Sayfanızı eklemek için 10 tıklama yapmanız veya VIP üyeliğe yükseltmeniz gerekir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada erişim reddedildi diyor. Ben daha demin dediğim gibi burada normalde ben bu telefonda biraz hata var. Bu bölümde hata var. O yüzden benimki olmuyor. Erişim reddedildi diyor. Daha demin gördüğünüz kanallarda abone olamadım gördüğünüz gibi. Normalde burada 3-4 tane yer olacak arkadaşlar böyle alt alta. Orada içerik eklemek istediğiniz içeriğin türünü seçiyorsunuz burada dediği gibi. Sonra bir günde kaç abone gelmesini istiyorsanız abone sayısını seçiyorsunuz. Sonra sizdeki puanlarla abone sayınız tek tek yükseliyor ve hesabınıza aktarılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ondan sonra burada başka şeyler de var. Oyunlar var. Bir bakalım. At yarışı, iddia oyunda. Evet arkadaşlar, burada bunlar da var. Puan kazanma bölümü dediğinizde YouTube beğeni de var burada. Evet, nerede? YouTube beğeni. YouTube kullanıcı adı. Video beğenilebilmek için kanalınızı eklemelisiniz. YouTube kanal linkinizin channel'den sonrasını ekleyin. Örnek böyle. Gördüğünüz gibi böyle diyor. Ben eklemeyeceğim şu anda. Siz ekleyip kaydete bastığınızda yine daha demin söylediğim gibi yine böyle kanallara abone olacaksınız galiba. Evet. Ondan sonra yine puan gelecek herhalde. Ondan sonra da o puanları yine şeye çevirerek, bakiyeye çevirerek, bakiye diyorum ya. O puanları ne diye unuttum adını şu an.
O puanlarla işte arkadaşlar burada topladığınız puanlarla YouTube beğeni sayınızı artırabiliyorsunuz ve YouTube abone sayısını artırabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Size bir şey de göstermek istiyorum. Çıkayım buradan. Evet arkadaşlar. Dur ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan bir şey göstermek istiyorum sizlere. Kanalınız dediğimde burada bakın izlenme sayısını, abone sayısını ve beğeni sayısını yükseltelim şeyi var. Arkadaşlar bunu yüklemelisiniz. Google kanalı açma ücretsiz. Bunu da ücretsiz şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Videolarımı izleyin. Videolarımı izleyin ve kanalıma da abone olun. Videolarımı da beğenin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.